Sen girdin mi şu an? üç iki biraz ateş, tamamdır. Evet efendim, Formalı Çocuğun yepyeni bir bölümünden herkese merhabalar. Bugün yine yeni dönemin yepyeni bir formasıyla karşınızda olacağım. Aslında forma tarihi olarak eski bir forma. Yani iki bin onlu yıllara ait bir forma ama yeni dönemde koleksiyona eklenmiş. Koleksiyona en son eklenmiş formalardan bir tanesi. Yeni dekorum, yeni bir mevsim, yeni bir yüz, yeni bir formalı çocuk ama maalesef bugün de yanımda konuğum yok. Bugün de tek başıma formayı anlatmaya çalışacağım. Fazla vakit kaybetmeden yine geçelim formamıza. Bugünün forması Newcastle United'ın iki bin on iki bin on bir sezonlarında terlettiği bu Puma marka çubuklu forma. Forma o dönemler İtalya milli takımının giymiş olduğu, terlettiği formayı andırıyor. Ve şu tasarımlar zaten iki bin on Dünya Kupası'nda Puma'nın ortaya çıkarttığı çizgiler, formaya çıkarttığı tasarım, yakası, formanın kol kısmındaki Puma logoları, yine bunlara bakacak olursak bunlar Puma'nın sıklıkla o dönem giydirdiği takımlara kullandığı tasarımlar. Armaya bakalım. Arma benim en sevdiğim arma niteliğinde olan aplik işleme arma. Gerçekten başarılı durmuş ki Newcastle United'ın o detaylı armasına bence aplik işleme arma en güzel gidecek arma. Formanın ön kısmında marka olarak Northern Rock yazıyor. Northern Rock firması da yine İngiltere'de ön kısımdaki reklamda gözümüze çarpıyor. Formanın çubuklu geçişine bakacak olursak ki bu çubuklu geçiş o dönemler bana on on bir sezonundaki Beşiktaş çubuklu formasını hatırlattı ki o da bir yerlerden çıkacaktır diye umuyorum. Formanın geçişi siyahtan beyaza geçişi, siyah kumaşın ve beyaz kumaşın farklılığı da formanın bence önemli detaylarından birisi. Çünkü siyah kumaş gözenekli bir kumaş, beyaz kumaşsa biraz daha enine çizgili, biraz daha jakarvari bir kumaş ve geçişte böyle kırçıllı çizgiler görebiliyoruz. Yine Puma'nın işlemesi son derece başarılı. Forma bu şekilde bir forma ve son derece bence siyahın beyazın zaten uyumu her zaman için şüphe götürmez bir gerçek. Siyahla beyazın uyumunu da bu formada görebiliyoruz. Formanın arkasını çevirecek olursak formanın arkasında Magpies yazıyor. Yine Newcastle United'ın e, sembolü. Formanın arkasına yine baktığımızda numara gelecek ve isim gelecek kısmın sadeliği ve numaranın ismin siyah yazılmasını umduğumuz bakış açısı bizi karşılıyor. Yani buraya siyah bir yazı ve siyah bir numara ki o dönem Puma'nın kullandığı font yine Dünya Kupası fontuydu diye hatırlıyorum. O fontta bir yazının ve numaranın gelmesi gerekiyor bu arkaya da. Forma bence genel olarak baktığımızda başarılı bir forma. Forma güzel bir forma. Gelelim o dönem Newcastle United'ın bu formayla neler yaptığını. Vallahi Newcastle United her sene bir kopya kağıdı gibi ligler geçirdiği için iki bin on iki bin on bir sezonunda da yine tahmin edeceğiniz gibi nerede bitirdi ligi? Orta sıralarda bitirdi. yirmi takımlı Premier Ligi on ikinci sırada bitirdi Newcastle United o yıl. Peki bu formayı kimler terletti? Hangi isimler? Kaleci Tim Krul istikbal vaat ettiği senelerin, potansiyel vaat ettiği senelerin sonuna yaklaşmıştı on on bir sezonunda. Kalede Tim Krul vardı. Bunun yanında büyük efsane Arsenal'le Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir isim. İngiltere'nin önemli defans oyunculardan birisi olan Sol Campbell yine bu formayı futbolunun sonbaharında terleten isimler arasındaydı. Yine baktığımızda efsane Newcastle United'da Andy Carroll da bu formayı terleten arasındaki, hala baktığımızda Andy Carroll yine Newcastle United forması giymekte. Şöyle de bir durum söz konusu, bu formayı Ben Arfa da terletti. Ben Arfa o dönemler Avrupa futbolunda, İngiltere futbolunda son derece çıkışta olan bir futbolcuydu ve bu formayla da iyi performanslara imza attı o dönemler. Newcastle United'da bir de şöyle bir bağlantım var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Ben esasında hiç anlamadığım bir durumun içerisine düştüm bu son dönemde. Bu Ramazan sürecinde özellikle. Online Soccer Manager oyununu oynadık. E, sağ olsun bizim Gargara Teşkilatımız, ki Gargara Teşkilatı'na da herkesi bekliyorum. Gargara Teşkilatı'nı da takip etmeye herkesi davet ediyorum ki onun da altta Instagram kullanıcı adı çıkacaktır. Gargara sayfasının talebiyle bir ne derler isteğiyle arzusuyla bir Online Soccer Manager Ligi oluşturuldu ki büyük kaptanımız Reha Rakıcı bu konuda ön ayak oldu bizlere. Bir lig oluşturduk. Bu ligde herkes İngiltere Premier Ligi takımları seçti ve kurayla belirlendi bu takımlar. Ben de siyaha beyazı olan tutkumdan dolayı, bir pozitif sinerjiden dolayı Newcastle United'la eşleştim. Newcastle United benim takımım oldu. Ve başarılı da bir başlangıç yaptık lige. Yani almamız gereken müsabakaların hepsini aldık diyebilirim. Kaybetmemiz gereken müsabakaların da hepsini kaybettik. Lakin Online Soccer Manager bana göre bir oyun değil. Diğer menajerlik oyunları olduğu gibi. Çünkü ben transfer işlerinden çok fazla anlamıyorum. Ve dolayısıyla Newcastle United'da da çok fazla transfer yapamadım. Ligin ilk yarısını bitirdikten sonra on altıncı sırada antrenörlüğümü, teknik direktörlüğümü, daha doğrusu menajerliğimi devrettim. Böyle de bir bağımız vardı Newcastle United'la. Güzel bir bağ, hoş bir bağ. Aslında olması gerektiği gibi yine orta sıralarda bitirmiş oldu Newcastle United. Online Soccer Manager oyununda da sezonu. Evet, bugün Newcastle United formasıyla beraberdik. Umuyorum bu yayında, bu programda beğenmişsinizdir. Yeni yayınların gelmesi için bize yorum yapmayı, bizi beğenmeyi ve Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayınız. Sizleri öpüyorum. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakınız.